Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız ve Balık Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili balıklar, neyse halimiz çıksın falımız. Gördün mü? Kocaman bir sıkıntıyı inşallah atlatacaksın. Hadi bakalım. Sıkıntılar gitsin, güzellikler gelsin. Hemen de burada. Bak şimdi şurada çantasını, valizini almış. Bak zor taşıyor, fark ettin mi bak. Şöyle zar zor elinde bak bir çanta var. Zor taşıyor o çantayı. Sanki böyle e, önünde görüyor musun? Önünde eşyalar var. Kocaman bir hindiye de benziyor. Bak bir taraftan böyle bir sürü eşyalara, bir taraftan da şurada kafası var. Kocaman bir hindiye benziyor. Şimdi burada diyor ki güzel bir kısmet yakalayacaksın. Bak sana şimdi bir yüz göstereceğim. Bak göz, gözü görüyor musun? Bak göz. Bir gözü sürmeli gibi, bak diğer gözü <laughs> Tarkan'a benziyor. Bakar mısın şimdi burada birisi çıkmış. Bu senin hayatında olan birisi değil ama yakında hayatına birisi girecek gibi görünüyor. Şimdi hemen başlayalım şuradan. Ufak tefek dedikodular, birazcık karışıklıklar, karmaşıklıklar var. Ne olabilir bu karışıklıklar, karmaşıklıklar? Şimdi hayatında gerçeklerin ortaya çıktığı bir zamanın içerisine giriyorsun. Şimdi ne olacak biliyor musun? Hayatındaki insanlara, ne bileyim ailene, evine girip çıkan ailende olan işte dostum, arkadaşım, en sevdiğim dediğin insanlara bile bu aralar çok dikkat et. Çünkü gerçek dostlarınla sahte dostların, gerçek dostlarınla arkadan konuşanlar, iş çevirenler, dedikodu yapanlar, entrika çevirenler, bunların hepsi belli olacak. Böyle bir döneme giriyorsun. Hala bulamadıysan bir de böyle gerçek dostunu ya da böyle hayatında kimse yoksa gerçek aşkı bulamadıysan bu da senin hayatına giriyor. Evet. Şimdi eğer senin hayatında biri varsa seni çok mutlu edecek çok güzel bir evlilik teklifi alabilirsin. Ama senin hayatında kimse yoksa. Şimdi burada diyor ki çok güzel tanışmalar, kalabalık ortamlarda tanışmalar. Hatta şöyle olabilir, bir kalabalık ortama gidersin. Orada işte seninle tanışmak için peşinden gelir, işte numarasını verir bilmem ne. Şimdi burada tabii ki hemen herkese güvenmeyeceğiz. Ancak mesela şöyle bir durum olabilir. Ee, tanışmalar da böyle olur aslında ama bilemiyorum yani. Hani eğer sen çok güvensiz biriysen tabii ki böyle eşinden, dostundan, işte güvendiğin arkadaşları olmasını tercih edebilirsin. Ama bu şekilde de işte telefon numarasını verir birkaç kere, işte ne bileyim kafede mafede görüşürsünüz. Eğer aklınız fikriniz uyarsa olur yani, böyle bir durum yaşayabilirsin diyor burada. Ancak burada bak böyle bir şeyle karşılaştığın zaman hemen böyle sert tepkiler verme. Şimdi ne bileyim böyle şeylerden de hoşlanmayan biri olabilirsin. İki dakika oturmaya geldik hemen ne buradan geldin numaranı verdim falan filan yapma yani.
Hemen burada etrafında temiz, aydınlık kapılar açılacak. Evet, sıkıntılar var ama inşallah gidecek. Eğer hayatında biri yoksa hayatının aşkını buluyorsun. Hayatında biri varsa da o sana evlenme teklif ediyor. Ama evliysen de kocanla böyle sert tartışmalar yaşıyorsan, ne bileyim seni kıracak tartışmalar yaşıyorsan, burada diyor ki eğer yani artık onunla olmak istemiyorsan, şimdi biz kolektife bakıyoruz, bakıyoruz. Onunla olmak istemiyorsan ama bir türlü cesaretin yoksa artık daha cesur olacaksın ve daha cesur adımlar atacaksın diyor. Vallahi istiyorsan istiyorsun, istemiyorsan gidecekler gibi, anladın mı? Hemen burada koca bak çok güzel bir çiçek çıkmış, görüyor musun? Bak başını böyle aşağı doğru eğdirmiş. Burada bir fırça çıkmış. Bir fırça böyle hani halı fırçası olur ya. Burada diyor ki sanki böyle sürekli geçmişle alakalı sıkıntılarım var. Yani geçmişte bana şunu yaptılar, geçmişte bana bunu yaptılar, geçmişte ben keşke böyle deseydim, şöyle deseydim, demedim, yapmadım. Sürekli bunlardan dolayı bir kafanın içinde. Şimdi bak dikkat et, eğer senin geçmiş travman varsa sürekli böyle kendini bir şeylere verirsin, tamam mı? Belki de benim gibi sürekli temizlik yapıyorsundur. Benim travma, biraz travmam tabii vardır herkesin olduğu kadar ama <laughs> ben kedilerden dolayı temizlik yapıyorum. Evimi bir görseniz yani böyle şeyi gibi, temizlik dükkanları gibi her yerde makinalar. Evet, bir tarafta fırça dedik, temizliği bol bol temizlemeye çalışıyorsun. Arınma demek ki sen yakında böyle kendini arındırmak, şifalandırmak istiyorsun. Evet, bu da olacak, merak etme. Şimdi kardeşler, akrabalar, yakın çevrende olan insanlar, bunlarla olan ilişkilerinde birazcık dikkatli ol, tamam mı? Dikkat et. Hani sert olma, kavgacı olma. Şimdi ne olabilir? Belki ev, araba almak ya da böyle bir borcun var onu ödemek ya da böyle bir eşyanı satmak. Yani evini satmak istiyorsundur, ne zamandır satılmıyordur. E, araban vardır satmak istiyorsundur, yenilemek istiyorsundur, ne zamandır satılmıyordur. Ya da bu parayla borcunu borcunu ödemek istiyorsan işte böyle bir durum gerçek olacak diyor. Yani ne zaman? Nisan sonu Mayıs ayıyla birlikte diyor. Şimdi araç kullanıyorsan trafikte de dikkatli ol. Bu, bu ara biraz sinirlisin. Ee, hani evet balıksın ama biraz pirana balığısın. Evet, bu aralar birazcık sinirlisin gibi görünüyor. Sert tartışmalara girebilirsin. Hani böyle biraz da yakınlarından seni kıracak böyle eleştiriler. Sen kimseyi eleştirmezsin. Kimsenin bir şeyine karışmazsın aslında ama böyle eleştiriler duyunca da birazcık sinirlenebilirsin. Burada diyor ki sağlık sorunlarına dikkat et diyor. Şimdi ne olabilir sağlık sorunları? İşte ne bileyim ayaklar, bacaklar, ayak bölgesi. Bak ayaklar, bacak gibi, ayak gibi, bacak gibi bir şeyler çıkmış. Demek ki ayaklarla, bacaklarla ilgili ağrılar yaşayabilirsin, sorunlar yaşayabilirsin. Hatta burada yatmışsın, ayağını böyle yukarı doğru kaldırmışsın. Demek ki böyle ayakta şişme falan gibi bir şeyler.
Bak kucağında kocaman çiçeklerle bir demet çiçekle gelen biri var. Peş peşe güzel haberler alacaksın üç vakit içerisinde. Burada zaten de, demin çıktı ya bak elinde valizi çantası giden birisi diye. Bu belki de işte hayat arkadaşın olabilir. Artık arkadaş olmak istemiyorsundur, onu gönderiyorsundur. Burada bir ördek çıkmış. Artık hayallerinin peşinden gitmek istiyorsun. Şimdi var ya burada diyor ki sen artık anladın ki hayat çok kısa. Hiç kimse için değmiyor. Bunun için de gerçekten değmeyen insanlarla da uğraşmak istemiyorsun diyor. Hadi bakalım. Şimdi orada bir hindi vardı, fark ettin mi? Diyor ki burada yepyeni bir işe başlangıç yapabilirsin. <clears throat> Ne zamandır böyle düşünüyorsun ama bir türlü başlayamadın. Burada diyor ki çok yakın zamanda yepyeni bir iş fırsatı çıkacak karşına. Belki de bu yepyeni iş fırsatını değerlendireceksin. Hatta burada diyor ki belki de arkadaşların, yakın çevren seni destekleyecekler diyor. Seni cesaretlendirecekler diyor. Ne bileyim böyle bir şeyler yapıyorsundur evde. Bunlarda, bunları işte ne bileyim paraya dönüştürebilirsin. Bunlardan gelir kazanabilirsin. Burada bir, iki, üç, dört tane bayan. Bak ama bayan yani ne yapayım, bak saçları falan uzun, etekli metekliler. dört tane bayan sanki bir yola doğru gidiyor. dört tane <clears throat> balık burcu bayan bir yola doğru gidiyorlar. Böyle biraz gezmek, dolaşmak, böyle şey ne denir? Biraz hava almak falan gibi. Burada çok önemli bir telefon görüşmesi yapacağın görünüyor. Ve önümüzdeki günlerde çok ani gündem değişiklikleri olacak hayatında. Hane içerisinde bak çok fena gözler var. Dikkat et, görüyorsun. Hatta gözün içinde şeyleri bile çıkmış da dikkat et. Ee, evet uyku düzenine de dikkat et. Birilerine lafa, yani hane içerisinde biri vardır, sürekli laf anlatıyorsundur. Artık laf anlatarak kendini helak etmek istemiyorsun. Çünkü anlattığını da anlamıyor zaten. Burada diyor ki sen bir sadeleştirme dönemine de girebilirsin. Yani burada aslında sen yapmasan da hayat seni yavaş yavaş o tarafa doğru götürüyor gibi görünüyor. Burada diyor ki yani kaderine doğru, kaderin seni çağırıyor, tamam mı? Kaderine doğru gideceksin. Ee, hayatındaki insanla dediğim gibi ilişkin bir ileriye gidebilir. Bu yaz döneminde nişanlar, nikahlar, kutlamalar, bunun gibi şeyler olabilir. Mutlu değilsen de, de demin de dediğim gibi çok kolay bir şekilde ayrılacaksın. Yani göndereceksin, gidecek, itiraz bile edemeyecek. Çünkü yaptıklarını ya da yapmadıklarını çok iyi biliyor. Ee, evet, tertemiz bir kapı açılıyor önünde. Çok o kadar aydınlık kapı açılıyor ki daha başarılı olacağın, daha güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Ancak şuradaki gözü gördüm. Gerçekten böyle senin üzerinde de baygın baygın gözler var yani. Burada da bir öküz gibi bir şey çıkmış. Öküz denir yani, ne yapayım? Bak öküz gibi bir şey çıkmış. Bak gözü, şurada burnu, şöyle boynu. Burada diyor ki sen diyor önümüzdeki günlerde diyor kendini ne için kurban ettinse bunların hepsinin farkına varacaksın diyor. Bir taraftan da böyle hayatında güzelleşmeler inşallah olmaya başlayacak. Peçete unutmuşum. Geliyorum. Evet.
Bir taraftan da yani kısmetler, bunlar kısmet de olabilir. Büyük büyük baş bir hayvan değil mi? Büyük kısmet. Evet, şimdi geç, şi, geçmiş, şimdi gelecek. Geçmişte diyor ki geçmişte seni zorlayan insanlar ve seni zorlayan konularla ilgili artık ya olacak ya olmayacak böyle kararlar vereceksin diyor. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Şimdi burada mücadele, bir, kendini böyle bir sürekli bir mücadele içerisinde buluyor, buluyorsun. Ama acaba şimdi burada kararsızlığın var. Hayatındaki insan bu ettiğim mücadelelere değiyor mu acaba gibi. Burada diyor ki bu senin kafandaki soru işaretin ve kararsızlığın. Sen güçlenme dönemine giriyorsun. Sorunlarınla ilgili, kararsızlıklarınla ilgili hep çözüm yolları gelecek diyor. Ama gerçekleri görerek ilerle, gerçeklerden kaçma. Burada dikkatli ol çünkü kendini çok fazla duygusal hissedebilirsin diyor. Hayatında aşırı de, bak aşırı derecede duygusallık devam. Hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Sosyal çevrende, ilişkinde, ortaklıklarında dengeye gelmek istiyorsun aslında ama karşı tarafın e, hareketlerine göre, tavırlarına göre yol belirleyeceksin diyor. Maneviyatın çok yüksek. Hayatına istediğin gibi güzel bir düzen getireceksin. Hayatın farklı bir yere doğru gidiyor çünkü sen yepyeni başlangıçlar yapacaksın diyor. Daha konforlu, daha güzel bir hayata çekiliyorsun. Çok çalışacağın bir sürecin içerisindesin. Geçmiş konular, eski mevzularla ilgili planlı ol ve planlı ilerle diyor. Hayatına güzel destekler geliyor. Burada diyor ki patronlar, aile büyükleriyle ilgili ama muhtemelen patronlarla ilgili. İş konularında çok fedakarlıklar yapmışsın ancak bu fedakarlıkların karşılığını alamadınsa. Burada ilahi adalet de devreye giriyor. Zorlandığın konularla ilgili ilahi adalet devrede. Daha şanslı olacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. İnşallah hak yerini bulacak. Yani bir takım haksızlıklara uğradınsa o haksızlıklar yerini haklılıklara bırakacak diyor. Evet sevgili balıklar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.